Lan neredesin? Kanka seninle oyun oynamayacağım.
Ah.
Bekler misin?
Yakınlaşayım sana iyice.
3 bak. Geliyor geliyor geliyor.
Ananı sikeyim Talha, tamam mı ananı?
Bu ne kanka? <laughs> Şurada bir şey diyorum.
Ya kanka.
Bekle bekle bir bekle abi çok.
<laughs>
Kanka aa aynen diyoruz bak. Yürüsene oğlum, nereye gidiyorsun? Tamam zıplama da var tamam.
Ne yapıyor kanka?
Kanka ne yapıyorsun? Lan neredesin? Kanka seninle oyun oynamayacağım.
Kapıyı açtım amına koyayım, ne var?
Lan tamam senin de gelmen lazım.
Çok komik zıplanıyor amına koyayım, bu ne?
Ya gel artık, gel gel artık. Gel artık. Tamam yürü abi.
Ah.
Oğlum yürüsene.
Bombardiro crocodilo. Un fottuto alligatore.
<laughs> Ya kanka uyum sağla, yürü işte ya, yürü ya.
<laughs>
Dur bir şey diyor bak, bir şey diyor bak. Bir şey bir bakalım, bekle.
Dur bak bak oluyor, bak oluyor.
Ne? Mouse. Ha. Bak düz gideceğiz bak, bekle bak. Ya bakma bir şey lan, ne yapıyorsun, yapma bak. Oğlum ne yapıyorsun, bir dur. <laughs> Kanka çok sinir bozucu harbiden. Tamam zıpla.
Dur beni bekle dur.
Bak eyvah bak, o demirleri çarpınca öleceğiz muhtemelen, dur.
Yeah. Oh.
Easy peasy bra. Kanka yapmaz mısın? Gidiyorum ben direkt. Ben ters doğdum bu sefer.
Ah. Ayağım kaydı pardon. Ne yapıyorsun? <laughs> Hani?
Tamam. Aynı anda zıplayacağız. Abi bak oraya aynı anda zıplayacağız.
<laughs> Tamam dur beni bekle.
Ben en sondakine basacağım, sen.
<laughs> Bekliyorum dur.
Bak ben öndekine bak. Bak gel bekle bekle bak. Ben öndekine zıplayacağım bak. 3 2 1.
Ya sabır amına koyayım ya sabır!
Kanka bekler misin?
Tamam. <laughs> Tamam. Tamam.
O bak bu iyi bir fikir değil.
Tamam.
Hayır hayır öyle yapmayacağız. Hayır bak.
Değil mi? Tamam.
Hayır hayır. Aynı anda zıplayacağız.
3, 2, 3, 2, ananı
Ya kanka.
Atla önden. Tamam tamam tamam. Yakınlaşayım sana iyice.
3 bak.
3, tamam.
3 2 1.
3, 2, 1.
Oğlum 1 dedikten sonra zıplasana abi. 1 derken niye zıplıyorsun oğlum?
Bir bantırı zıplasak keşke.
2 1. Şurada bir geçelim ya.
Aa.
Bak bu yan yana durabiliriz. Ama daha değil, dur. Ben park edeceğim şimdi oraya.
Pardon.
Oh!
Lan. <laughs>
Yanlışlıkla geçtik kanka. Ben de gidiyorum.
Sikerim şeyini ya, bay bay. Böyle gitmemiz gerekiyormuş zaten.
Tamam, checkpoint mi aldın sen orada?
Sen de oraya çık. Oraya çıkman lazım.
Ha oraya koyacaktık.
Al. Ne saçma abi.
Lan tabutu oraya koyacakmışız.
Ha.
Neyle alıyorduk lan? G ile mi lan? Ah, bırakmayacağız bak, bırakma. Oğlum niye bırakıyorsun?
Biz niye gelmiyoruz?
Tamam.
Yeah. Tamam hadi.
Tamam. Kanka sen oyun oynamayacağım. Hadi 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 artık bitirelim şunu da çıkalım. Hadi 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 ya. Lan gelsene. <laughs> Komik zıplıyor ya. Bak oğlum bir.
Oha.
<laughs> Gel.
Ah. Ah. Gel.
3 oradan.
Tam burada deneyim.
Lan niye inatlaşıyorsun abi? Niye inatlaşıyorsun?
Gel buraya. Çok iyi.
<laughs> Aha!
Sonunda.
Speedrun.
Hızlı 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 hızlı.
Speedrun. Speedrun. Zıplayacağız o mu gelince?
Oğlum zıpladım zaten ben amına koyayım, sen zıplamadın. Gel buraya. Gel. Tamam dur. Zıpla. 3, 2, 1. Sikeyim ben böyle iş kanka, bırak şunu ya.
Yürü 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 zıp.
La.
Aynen la amına koyayım. Sen niye la diyorsun abi? Bak karıştırıyorsun ortalığı.
<laughs> 3, 2, 1.
Sen karıştırıyorsun.
Ah.
İlk koş hemen. İlerle şu.
Tamam.
Kanka nereye gidiyorsun ya? Ya gözünü seveyim.
<laughs>
Nereye? Abi dur bir dur bir.
Bir zıplam. Ah kanka çok fena. Ben bir gidip geliyorum, bekle.
Bak.
Çok fena. Vallahi. Kanka su içip geleceğim, şaka yapıyorum ya.
Ha öyle mi?
Hemen.
Tamam kanka. Su içip gel o zaman.
Bıraktım geldim evimi geride, adımı al.
Dur daha bak hemen geçme bir daha değil. Tamam bak bu gittikten sonra. Yürü yürü yürü. Yürü. Yürü.
Ya.
Geç kaldık bu arada, bekle. Bak duruyor bak. Gördün mü bak. Bak durdu. Bunu bekleyeceğiz.
Lan hepsinde duruyor.
Bekle. Hayır hepsini yarra bak. Bak geç geç.
Hayır.
Gel hadi hemen geç lan. Yok geçmeyeceğiz geçmeyeceğiz. Dur bayağı geçmeyeceğiz bekle. Koş.
Yavaşla yavaşla. Tamam geç.
Geliyor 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 geliyor. <laughs> Yeah.
Yeah.
Kanka nereye gidiyorsun? Hemen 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 geldi geldi. Lan bir iki saat bekleyeceğiz hemen hemen hemen.
Geldi mi?
Bak yürüyeceğiz bununla birlikte.
Hadi gel. Da gelsene. Sikerim onu. <laughs> Uzaklaşma benden. Ha, tamam.
Bak bununla birlikte yürüyeceğiz bak. Yürüyeceksin bak yürüyeceksin. Lan yürü yürü.
Yo. Ha, yürüyormuş. Ah, dur bekle.
Zıpla. <laughs> Yeah. Lan ne yapıyorsun? Bir dur bir dur bir dur ya.
Ah. <laughs>
Bir dur ya.
Ah.
Tamam tamam checkpoint alındı.
Aldık aldık lan, aldık aldık.
Aldık aldık. Kanka ne yapıyorsun amına koyayım ya? Kanka çok sinirlendiriyorsun beni ya. Çok sinirlendiriyorsun beni.
Al gelsene. Markete düşmüş lan, buraya düşmüş, gel.
Ne?
Gel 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 şurada in. Ay yavaşça. Gel.
Lan?
Amına koyayım. <laughs>
<laughs> Burası ne kanka? Buraya niye var burası? Ha.
Ah.
Dur bir ama bir dur.
R. Hop. Hop.
Atla.
Hop hop hop.
Lan atla atla.
Ah.
Sonra hemen bunu atla. Sonra hemen şu taşları atla. Abi burada rest. Abi dur. Bak burada checkpoint yok bak.
2 1 atla. Tamam tamam, çok iyi çok iyi. Çok iyi, bir dakika. Ananı
Abi adam restart'a bastı ya.
yanlışlıkla bastım valla.
At. La.
Atlasana atlasana. Allah Allah. Salak ya.
Hayır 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 hayır. Sen diğerine. Atla.
Niye?
Atla. Ah!
<laughs> Niye?
<laughs> Tamam atla. Oğlum bekle bir. Çok sinirlenmeye başladım.
Tamam dur bekle o zaman bekle.
Abi ne yapıyorsun?
Tamam iyi.
Oğlum aynen de değil.
<laughs> Yap.
Bak ben atlayayım sonra sen atla bak. Ne kadar sorunsuz ilerliyoruz bak. Tamam 3 2 1. Tamam. Yeah. Lan.
O eleman nerede?
Hay ananı. Lan nerede? Lan burada kaldı bu.
Hayda.
Lan burada lan görmüyor musun sen?
Gördüm.
Full G'ye bas.
Sıkıntı kanka ya.
Sıkıntı kardeşim ya.
Aha. Aha geldi lan, geldi vallahi. Hayır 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 hayır.
2-0.
O, ne yapacağız lan?
Gel gel. Sağ. Oh.
Ah, oh, oh.
Oh. Oh. Lan ne oluyor?
Hayır.
Kanka niye beni geri ittin?
Kanka şunu bırakma. Kanka alt F4 atacağım. Kanka ananı sikeyim ya.
Beni niye geri ittin?
Dur be bak germe beni. Ne yapıyor bak.
<laughs> Buraya gel.
Tamam.
Tamam. Tamam.
Oğlum çok bekletiyor ya. Tamam. Geldi. Geldi geldi. Geldi.
Ha geldin mi? Bak gel bu tarafa, bu tarafa gel. Gerizekalı.
Tam ortasında durabiliriz bence onun.
Atla.
Tam böyle duracağız bak.
Kal böyle.
Hareket etme. Hiç hareket.
Ama hızlı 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 takılma. Takıldım bu sefer, ben takıldım. <laughs> Havada yürüyorum kanka. Böyle inince.
Çok mistik karakter ya. Bir zenci bir de. <laughs> Lan oha.
<laughs> Pardon.
Lan ne yaptın? Bak gene. Geldi. Geldi.
Gel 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 gel.
Lan bir dur lan bir dur amına koyayım lan.
Tamam tamam tamam. Orta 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 ortala ortala.
Lan nasıl bu ortamı lan? Tamam.
Ortala. Tamam tamam.
Tamam. Tamam hafif.
Kanka ne değdi bize, ne değdi, ne değdi? Ne değdi bize amına koyayım, ne değdi? <laughs> Ah
Lan neredesin?
ah ah ah. Düştüm. Gel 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 geldi geldi geldi. Lan gelsene. Ananı
Ya bir dur, bir akıllı dur da bekle kanka. Düz dur bekle işte ya. Bak tam bu pozisyon. Gidiyoruz vallahi gidiyoruz dur. Ah. Sol sol hafif.
Çarpacak bu arada, çarpacak.
Sol hafif sol hafif. Hafif. Tamam.
Kanka çok sinirlendim, çıkalım ya.
<laughs> Hayır hayır. Gel lan geldi geldi. Tamam.
Ortala ortala tamam.
Tamam çok iyiyiz.
Birazcık sola yapsan bence. Sol yap birazcık sen.
Daha değil. Bekle daha değil.
Sol yap. Yarrağıma daha değil kanka. Sol yap. Hafif sol yap. Dur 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 gidiyorsun.
Lan dokunma. Lan ne yaptın? Lan ne yaptın?
Hayır.
Gerizekalı. Lan niye hareket ettin? Senin yüzünden. Senin yüzünden Allah belanı versin. Allah belanı versin. İğrenç herif. İğrenç herif. İğrençsin sen. <laughs> Konteyner geldi. Hadi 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 hadi.
Aynen. Hafif sol yap. Sol yap.
Ha, bence yapma bak.
Ucunu sol yap.
Tam hiç hareket etme. Çok iyiyiz. Bak düşmeyeceksin merak etme bak. Çok iyiyiz bak. Atla. Bak bu zaman var bunda.
Tam dur.
At, çok hızlı atla.
Dur dur dur.
Lan çok hızlı atlaman lazım.
Lan ne zamana var? Dursana.